Serencim selam.
Günaydın Deha'cığım.
Gülşah selamlar.
Deha'cığım kelimelerine ve sözlerine başlamadan biz seni çok severiz.
Deha selam.
Senin bizde ayrı bir yerin var.
Evet.
Yıllardan da beridir de senin hiç böyle bir dedikodunu ben şahsen hiç duymadım.
Teşekkür ediyorum.
Güzel evliliğinde eşini sevdiğini biliyoruz. Bazen insanlar eşini sevdiği halde de yanlışa düşebiliyorlar. O da ayrı bir vaziyette. Yalnız senden çok rica edeceğim. Sözlerine başlamadan önce, çünkü burada bazı şeyleri yani nasıl sana söyleyeyim bilmiyorum ama senin doğru, bazen doğruyu söylemek de çok zordur yani, onu biliyorum ama bizim de bazı bildiğimiz şeyler var. Dolayısıyla ben senin bunu çok açık yürekli, herkes hata da yapabilir. Burada da bir problem de yok ama ne olursun seni hep çok dürüst tanıdım ya ben. <laughs> O yüzden de o benim kafamdaki şey gitsin istemem yani.
Tabii.
Evet, şimdi seni dinliyoruz Deha. Biliyorsun günler öncesinde bir paylaşım yaptım ve oklar ondan sonra yaydan çıktı.
Evet.
Dinliyoruz.
Şimdi beni herkes bilen bir Seren de beni biliyor. Ben uzun yıllardan beri sahneler yapıyorum ve eşime aşık bir adamım ben. Bunu herkes de bilir. Etrafımda, bizim çevremizdeki insanlar da bilir. Biz bu işlerde, bu hayatta bir şey başarmışsak biz beraber başardık. Onunla beraber el ele geldik. Ve benim sahnemi izleyenler de çok iyi bilirler. Ben her sahnemde mutlaka karım beni izlemeye gelmese bile onu görüntülü arayıp şarkı söylerim. Hatta bir albümde Yakarım Geceleri diye şarkım var. Aslı bende kalacak diye. Bu şarkıyı mutlaka her gece ona söylerim. Ve beni izlemeye gelen hem yakın dostlarım hem arkadaşlarım gıptayla bakarlar ve özenirler. Bizim aşkımız, sevgimiz gerçekten de etrafta böyle duyulmuştur. Herkes böyle bilir. Aşk adamıyım. 20 yıldır sahneye çıkıyorum ve benim böyle bir şeyle adım hiç duyulmadı. Seren sen de biliyorsun.
Hiç, hiç.
Hiç kimse tarafından o kadar çok izlemeye gelen var beni.
Hep de çok saygı duymuşumdur bu yüzden sana. Çok saygı duymuşumdur.
Ya gerçekten üzüldüğümüz şey ne oldu biliyor musun? Yani benim aslında şeydi bu dışarıdan bakıldığı zaman Deha karısına aşık, her zaman aşık bir adamdır. Ve ben
Ya bir şey sorabilir miyim sana? Çok özür dilerim.
Tabii.
Senin telefon kayıtları vardır. Ben mesela senin eşin olsam senin telefon kayıtlarına hemen baktırırım.
Tamam.
Senin Gülşah Saraçoğlu'yla telefon trafiğin oldu mu hiç?
Benim ilk bir telefon trafiğim olmadı inşallah. Bir telefon görüşmem, herkese bir şey, bu da yeni duyduğum bir haber.
Trafik diyemeyiz çünkü karşı taraf seni sürekli aramış, sen açmamışsın, o zaman trafik olmuyor işte.
Telefonla konuştular diye. İşte aradığını söylüyorlar ama öyle bir şey de söz konusu değil.
O trafik değil yani.
Benim gerçekten de Gülşah benim sahnemi çok seviyor ve izlemeye geliyor.
Tek taraflı.
Bu 2 sene önce de geliyordu, şimdi de geliyor. Onun da evine yakın olduğu için iki hafta üst üste geldi falan. Ve bir gece sahnemde, bu haber çıkmadan önceki gece sahnemde düştü hatta. Yani ayaktayken, dans ederken sahnemin üstüne düştü, yuvarlandı. Öyle bir gece geçirdik. Güldük, eğlendik ve ön masamda olduğu için de mikrofonu uzattım.
İşte herkes etraftaki insanlar tanıdığı için şarkı söyledi bizle beraber falan. Böyle bir eğlenceli bir gece yaşadık ve ondan sonra herkes yoluna ayrıldı. Bu haber, çok özür diliyorum havalimanındayım da ses karışabilir.
Evet.
Yani bu haber nereden nasıl çıktığını şok içinde, ben şok içinde kaldım.
Şimdi Deha
Sahnede biraz daha mesafeyi daha iyi koruyabilirdim belki. Yani daha bir başka şekilde durabilirdim. Ben de o mesafeyi sahnede üzerinde koruyamadım.
Yani çünkü senin sahnene çok daha önemli isimler geldi, sanatçılar geldi.
Son konuyu size kapatmak istiyorum.
Hiçbir isimlere çıkmıyor da Gülşah Saraçoğlu kim yani, hani seninle böyle bir dedikodusu çıktı, ben onu anlayayım.
Çok kişi geliyor. Benim İstanbul'da beni izleyen herkes izleme. Ben de işte onu anlamıyorum. Yani herkes izleyebiliyor. Çok ünlü isimler de gidiyor. İşte İstanbul'da biliyorsunuz ki Etiler'in göbeğinde en iyi şu an sahne aldığım yerde çıkıyorum. Çok da ortada bir yer. Herkes geliyor. Sanatçılar da geliyor izlemeye. Oyuncular da gelebiliyor izlemeye. Yani bu şekilde bu haber nasıl yayıldı? İnan çok üzgünlük içindeyim. Biz hiç Gülşah'la konuşmadık bu konuyla alakalı. O gün işte televizyon programında ilk duyar duymaz aradım dedim. Böyle böyle haber çıkıyor dedim. Nedir bu? Sen haberin var mı bundan dedim. Aa duymadım böyle bir şey dedi ben. Dedim nasıl duymazsın? Herkes dedim duymuş, kulağımıza geliyor böyle bir şey, nasıl böyle bir şey çıkabilir diyor. Bilmiyorum ben de hacım dedi. Çok yoğun çalışıyorum zaten dedi. Haber falan duymadım ben dedi. Sonrasında arkasına işte beni başka bir televizyon programına katıldım. Sabah aradılar. Orada öğrendik durumları da yani. Bu kadar işin başka boyutlara gelindiğini orada duyduk biz de.
sonrasında bir daha konuşmadınız. O gece bir evden bahsediliyor.
Konuşmadım bir daha aslında.
Herhangi bir eve gidildi mi Deha?
Hiçbir yere gidilmedi. Zaten İstanbul'da olay geçtiği için zaten benim eve giriş çıkış saatlerim bellidir. Hanım benim evde bekliyor. Benim sahnem bittiği zaman kaçta biter ben görüntülü ararım. Yani İstanbul'da zaten benim geç saatte eve gitme şansım da yok. Yani sahnem biter, kulisinde insanları ağırlarım, misafirlerim bilir. Oradan mutlaka evime geri dönerim. Yani benim evime geç gitme gibi bir durum olmuyor.
Demek ki kulisinde de ağırlamayacaksın. Yani kulisinde de ağırlamayacaksın bundan sonra.
Demek tabii.
Çünkü genelde İbrahim Bey falan da kulisinde ağırlardı.
Evet. Merak ediyorum.
Emrah da başlarına gelmedik dert kalmadı. Sonra sen de kulislerinde ağırlamayacaksın. Sen çünkü evli adamsın. Seni seyreden sahnede seyreder, ondan sonra defolup gider. Yani.